Arkadaşlar merhaba. 23 Eylül 2021 saat 17.00 civarı. Bugün dolar Türk Lirası tarafında yine önemli bir fiyatlanma yaşandı. Merkez Bankası toplantısı vardı ve bu toplantı sonrasında toplantı anında alınan kararlardan biri Merkez Bankası'nın bir 100 baz puanlık faiz arttırma gitmesi oldu. Bu da 19'larda olan faizi direkt 18'lere düşürdü ve Türk lirası tarafında negatif bir seyrin görünmesine sebep oldu. Buradan aldığı tepkiyle baktığımız zaman gün içi gün açılışını 8.63'lerden yapan Türk lirası bugünkü alınan kararla birlikte 8 lira 80 kuruş seviyelerinde bir tepe yaptıktan sonra şu an için kısmi bir çekiliş yaptığını görüyoruz. Tabi indirilen bir faiz puanının çok yüksek bir puan olmadığını biliyoruz. Ancak burada da farklı bir durum var. Malum ortada olan bir enflasyon durumumuz var. Ve bu da tabii TÜİK'in aldığı kararlara göre enflasyonun %19'larda olduğunu söylüyordu. Normal şartlarda sağlıklı bir kur için faizlerin enflasyon üzerinde olması gerekirken TÜİK'in yaptığı durumlara göre bizdeki bu faiz durumu da yine TÜİK'in aldığı faiz kararının altına düştü. Enflasyon oranının altına düştü ve 18'lerde bu ay için neticelendirildi. Aslında bu ayda bir beklentimiz var gibiydi. Videoların yine başında konuştuğum gibi Türk lirası tarafında özellikle bir 8.27'lerin ben kırılmasını bekliyordum. 8.27'lerin kırılmasıyla birlikte 8 lira seviyesine Türk lirasının gelmesi olası görünüyordu. Burada da bir analiz hatamız oldu. Aslında analiz hatasıyla birlikte yine Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamalarla birlikte şu dip bölgelerinde bu fiyatlanmanın alt bölgelere gelmesine biraz mani olundu diyebilirim. Gelen olumsuz haber akışlarıyla birlikte hızlı bir şekilde bu fiyatlanma yukarı bölgelere doğru reaksiyon gösterdi. Şimdi şu tepeden gelen direnç çizgisinin kırılımıyla birlikte Türk lirası tarafında bir sonraki hedefin 8 lira olabileceğinden bahsetmiştim. Bugün içinde bu 8 lira hedefinin geldiğini görüyoruz. Şimdi şurada baktığımız zaman gündelik bazda aşırı derecede bir dik açıyla bu fiyatlanmanın yaşandığını görüyoruz. Bu da tabii dolar Türk lirası tarafında Yani sağlıklı olmayan bir açı. Bugünden itibaren bir yeniden orta veya da kısa vadeli bir satış sinyali, satış fırsatı oluşturabilir. Burada da yine piyasayı takip etmemizde bir fayda olacağını ben düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde oluşan hareketlenme birlikte buradaki teknik görünümün daha yerine oturacağını ben düşünüyorum. Şu an için baktığımızda tabii 8 lira 80'leri gördükten sonra çok yüksek olmayan bir faiz puanının alt, yani 100 baz puanlık bir indirim oldu. Bu da çok etkili aman aman bir faiz indiriminin, faiz puanının olmadığını söylemiştim. Bununla birlikte 8.80'leri görüyor. Şu an için Merkez Bankası'nın bu alandan itibaren baskılandırdığını görüyoruz bu alanda. Dolar Türk Lirası önümüzdeki günlerde yeniden bir 8.28 bandına doğru fiyatlanma gösterebilir. Şu an için baktığımızda kısada tepki satışlarından faydalanmak isteyenler burada 8 lira 80'lerden koydukları satış işlemleri için ilk bazda takip edecekleri bölgelerin kısada 8 lira 66 kuruş seviyesi, bu bölgenin kırılımıyla birlikte 8.56 seviyelerini görmemiz ihtimal içerisindedir. Bir diğer etkilenen kur tarafında yaşanan gelişme de gram altın tarafında oldu. Gram altın malum şu an için göz önünde bulundurduğumuz bu durumu şuradaki kanalın kırılımıyla birlikte 501 lira seviyelerine doğru bu geldi. Benim kendi hedefim aslında burada 497 seviyesinin geçilmemesiydi. 497'yi geçtikten sonra anlık bir 501 lira seviyeleri göründü. Yani burada bir alan ihlali yapıldı. Bu da yine tabii ki satış tarafında olan altın tarafındaki analizimi benim bozmuyor. Bu alandan itibaren yaşanan ufak bir geri çekilmeyle birlikte ve ons tarafındaki yaşanan düşüşlerle birlikte 501 lira seviyesinden şu an 490'lı seviyelere doğru gram altının çekildiğini görüyoruz. Burada da yine satışların bir müddet daha derinleşeceğini ben düşünüyorum. Geçenki video analizlerinde de bahsettiğim gibi burada aslında önemli bir durum olmuştu. <clears throat> Para kurulu toplantısının yapıldığı güne kadar dolar gram altın Türk lirası tarafındaki gelişmelerin 485 480 bandı arasında gelgitlerinin oluşacağını söylemiştim. Yani şuradaki satışla birlikte bu satışın 470 480 altına düşmeyeceğini belirtmiştim. Burada da yine ufak bir ihlalden sonra 477'leri gördükten sonra fiyat yukarı bölgelere doğru toparlandı ve şu an aldığı bir satış tepkisiyle birlikte gram altın bu alt bölgedeki dirence doğru, desteğe doğru yönünü sürdürecektir. Bir diğer önemli gelişme de dün Amerikan Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamayla birlikte geldi. Fed tarafında yaşanan şahin tutumla birlikte dolar endeksinde bir yükseliş ivmesinde bir yavaşlama ondan önce zaten olmuştu. Açıklamalardan itibaren bir tepe yaptıktan sonra yine şu an 93.50'lerden aldığı tepkiyle birlikte doların alt bölgelere doğru değer kaybettiğini görüyoruz. Burada da yine önemli bir destek seviyesi 92.73'ler. Bu da dolar endeksi tarafında bir önemli destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii endeks tarafındaki düşüşle birlikte Bitcoin tarafında da tepki alışları gelecektir. Grafikte hemen bunu da değerlendirmeye aldığımız zaman burada aslında önemli bir boyun çizgisi vardı. Bu boyun çizgisiyle birlikte dolar endeksinin güçlü tutumuyla bu güçlü tutumla devam etmesi halinde bu bölge altında fiyatlanacağını yine düşünüyorduk. Kısada gördüğü ilk 37'lerden aldığı alış tepkisiyle birlikte yeniden bu bölge üzerinde kapanışlar gerçekleştirdi. Ve şu an için bu durumda değerlendirdiğimizde Bitcoin için 48.000 seviyelerine doğru bir ilerleme olabilir. Bununla aynı anda tabi dolar endeksini de takip etmemizde fayda var. Yine bir Bitcoin'in tabi bu kısa bir dönemdeki alış tepkileri olabilir. Şu an için Bitcoin tarafındaki ağırlıklı satıcıların kendini burada koruduğunu söyleyebiliriz. Gelen alışların bir alış tepki alışı olduğunu hatırlatmakta yine fayda olacaktır. Bitcoin dominansına da baktığımızda yine bizi bu bölgede doğruladığını görüyoruz. Bu bölgede bir dip yaptıktan sonra bir bant aralığı içerisinde bunun fiyatlanacağını söyleyebilirim. Kanal alt bandı burada da yine 39'lu seviyeler bizim için bir destek seviyesi olacaktır. Ama ilerleyen dönemlerde nihai olarak yine bir 48 seviyelerinin Bitcoin dominansı tarafında geleceğini ben düşünüyorum.